Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere yine çok kıymetli bir dua öğreteceğim. Aslında bu dua her insanın evvela yapması icap eden bir duadır. İnsanoğlu dünyadaki bütün çalışmasını huzur bulmak için yapıyor. Maalesef ne kadar çalışsa da huzuru bir türlü yakalayamıyor. Yüzünde tebessüm gülücükleri hiç olmuyor. Bu sureyi, bu duayı daima okuyan veyahut da dinleyen kimsenin yüzünden tebessüm hiç eksik olmaz. Daima huzurlu olur. Bütün dünya huzurunu bozmak istese bile huzurunu bozamaz. Bir kimse bu sureyi düşmanın yüzüne karşı okursa onun kötülüğünü önlemeye kafi gelecektir. Okuma imkanı olmayanlar düşmanın yanına varmadan önce güzelce dinlerler, düşmanın yanına vardıklarında yüzlerine üflerler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Naziat suresini okuyan kimse muhakkak cennete girecektir. Ne büyük müjde değil mi? Dünyadaki huzurumuzun yanında ahirette de cennet var. Yani bu sureyi okuyan ve dinleyen insanlara hem dünyada huzur cenneti hem de ahirette bildiğimiz cennet vaat edilmiştir. Aynı zamanda düşmanlık yapanların, kötülük yapanların şerlerinden Allahu Teala muhafaza eder. Kısa bir hatırlatma. Her videomda diyorum. Eğer abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olunuz. Çünkü Müslüman kardeşimiz diyor ki: "Hocam şu konu hakkında video yayınlar mısınız?" Halbuki ben o videoyu çoktan yayınladım. Abone olmadığı için ona bildirim gitmiyor. Ücretsiz abone olup bildirim zilini açınız ve videonun altındaki beğen butonuna basarak videoları beğeniniz ve tanıdıklarınıza Gönderiniz. Bu isteğimizi yerine getirenlere özel duamız vardır. Buyurunuz. Euzü <Sessizlik> billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ven-nâzi'âti ghurqâ. ven والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا يوم ترجف الراجفه تتبعها الرادفه قلوب يومئذ واجفه ابصارها خاشعه يقولون انا لمردودون في الحافره اذا كنا عظاما نخره قالوا تلك اذا كره خاسره فانما هي زجره واعده فاذا هم بالساهره هل اتى حديث موسى اذ ناداه ربه بالواد المقدس ضوى اذهب الى فرعون انه ضغى فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى فاراه الايه الكبرى فكذب وعصى ثم ادبر يسعى فعشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا من السماء بنا رفع سمكها فسواها فأوضش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومر الجبال أرساها. متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الضامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى يسالونك عن الساعه ايان مرساها فيما انت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية. Sada Allahu al-azim Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin vel hamdulillahi rabbil alamin Amin الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا وانت ارحم الراحمين انت مولانا وانت اكرم الاكرمين انت مولانا وانت ارحم الراحمين انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين Allah'ım okumuş olduğumuz Naziat suresinden hasıl olan sevabı senin bizlere gönderdiğin sevgili Habibin, Resulün, müminlerin emiri, komutanı olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehli beytine, onun el ve eshabına hediye eyledik sen vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım yine hasıl olan sevabı Hulefai Raşidin Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh'ın Ömer'ül Faruk radıyallahu anh'ın Osman Zinnureyn radıyallahu anh'ın Ali'ül Murtaza kerramallahu vecihe hazretlerinin ruhu şeriflerine hediye ledik, sen vasıl eyle. Yine hasıl olan sevabı cemii enbiya ve mürselin hazaratının ve 33 altın silsilenin silsileyi saadatın da ruhu şeriflerine hediye ediksen vasıl eyle. Yine hasıl olan sevabı bu duayı okuyanların, dinleyenlerin ve her birerimizin kendi ruhlarımıza, aile efradımızın, abay ecdadımızın da ruhlarına hediye ediksen vasıl eyle. Yine hasıl olan sevabı İslam dinini bize kadar ulaştıran ulemanın, şehitlerimizin ve Müslüman gazilerimizin de ruhlarına hediye edidiksem vasıl eyle. Yine hasıl olan sevabı kabirlerinde kendilerine bir Fatiha okuyacak kimsesi olmayan Müslümanların da ruhlarına hediye edidiksem vasıl eyle. Allah'ım, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz ile Naziat suresiyle sana tevessül ediyoruz. Onun yüzü suyu hürmetine senden talep ediyoruz Allah'ım. Allah'ım bütün dünyada Müslümanlar sanki okyanusa düşmüş, denize düşmüş, yüzmesini bilmiyor. Senden başka yardım elini uzatacak yok Allah'ım. Bütün Müslümanlar perişan halde, sıkıntı içerisinde ne olur sen Müslümanlara yardım ver. Öyle sebepler halk ediver ki Müslümanlara el uzatanların, dil uzatanların elini dilini kırıver Allah'ım, belini kırıver Allah'ım. Bütün Müslümanları her türlü sıkıntıdan hususiyle imansızlık sıkıntısından kurtarıver Allah'ım. İslam'ın nuruna doğru yöneltiver Allah'ım. Hastalara şifa Dertlilere deva Borçlulara da ödeme imkanı nasip ver Allah'ım Müslümanlara saldıran Müslümanları da o saldırıdan vazgeçir Allah'ım Burada videoyu durdurur Daha başka istekleriniz varsa söylersiniz Ve şöyle devam edersiniz Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Ve ala el seyyidina Muhammedin Ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim Erruz <laughs> billahi min al-hammi wal-huzni ve min al-jubni wal-bukhli wa min al-ajzi wal-kesali wa min ghalabati dayni wa qahrir rijal Subhana rabbike rabbil izati amma yasifun ve salamun alel murselin ve hamdulillahi rabbil alamin illahi taala Fatiha Allahu teala önünde makbul eylesin çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Sallallahu Teala Aleyhi ve Sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Allahu Teala kendisinden istemeyen yani dua etmeyen kuluna gazap eder. Yani o kulundan hoşlanmaz. Bu sebepten dolayı boş vakitlerimizin tamamını dua ile, istiğfar ile, salavat-ı şerife ile geçirmemiz icap ediyor. Bazıları "Hocam 3-5 senedir dua ediyorum fakat bir türlü duam kabul olunmuyor." diyorlar. Onlar için bir video hazırladım. Her videonun altında açıklamada o videonun linkini paylaşıyorum. Onu dinlesinler. Ve şu misali vereyim. 2 defa verdim. Belki 5-10 defa daha bu misali sizlere anlatacağım. Asya'da ve Afrika'da yetişen uzun bir bambu türü var onun tohumu toprağa ekiliyor 4-5 sene boyunca sulanıyor hiç çimlenmiyor ama 4 veya 5 sene sonunda bir çim salıyor çim saldığı andan itibaren 6 hafta gibi yani bir buçuk ay gibi kısa bir sürede boyu 20-30 metre uzuyor hocam bu misalin dua ile ne alakası var diyeceksiniz. Alakası var hem de çok var. Dualarda bazen bu bambu tohumuna benzer. Dua ederiz, ederiz, ederiz. Allahu Teala kabul etmez. Onun da değişik sebepleri vardır. Belki bizim dua etmemizden Allahu Teala hoşlanıyordur da onun için duamızı belki biraz geciktiriyordur. Belki günahlarımıza kefaret olsun diye duamızı kabul etmiyor, duanın kabulünü geciktiriyordur. Ama 3-5 belki 10 sene sonra duamızı öyle bir kabul eder ki, öyle bir anda kabul eder ki şöyle deriz. İyi ki Cenab-ı Hak daha önce duamızı kabul etmemiş de şimdi kabul etmiş. Allahu Teala bunu bize söyletir. İşte bu sebepten dolayı duamız kabul olmuyor diye düşünmeyiniz. Hatta dua ettim de duam kabul olmadı derse bir insan Allahu Teala onun duasını kabul etse bile kabullüğünü iptal eder. Bunu kim söylüyor? Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize haber vermiştir. Her zaman söylüyorum. Eğer abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olunuz. Ben bunu boşuna söylemiyorum. Bir misal vereceğim, isim vermeden. Bu kanalı ilk açtığımda bana abone olan bir abonem, çok sevdiğim bir Müslüman kardeşim, geçenlerde sormuş, yorumlara yazmış. Hocam, kötü bir komşum var. Onu nasıl uzaklaştırabilirim diye. Bunu soran öyle bir abone ki her videomun altına 3-5 tane yorum yazar. Dualar yazar. Bizi severek takip eder biz de onu severiz bir Müslüman kardeş olarak. Onun istediği duayı birkaç defa yayınladım ama gözünden kaçmış. Abone ama gözünden kaçıyor. Neden? Sadece abone olmak yeterli değil. Aynı zamanda bildirim zilini de açmak lazım. Bildirim zilinin nasıl açılacağını bir tanıdığınıza sorunuz, o size gösteriversin. Ben buradan çok anlattım ama maalesef uzaktan anlatmakla olmuyor. Bizzat birisine sorarak bildirim zilini de açtırınız ve bu duaları muhakkak tanıdıklarınıza gönderiniz. Ve böyle kıymetli duaların altındaki beğen butonuna tıklayarak videoları beğeniniz. Din düşmanları duaları beğenmedim diye tıklıyorlar, işaretliyorlar ve YouTube'da o videolara devam göstermiyor bir videomun başında bunu ikaz ettim. O gün 20 bin kişi dinledi, beğenen 3 bin kişi. Geri kalan 17 bin kişi maalesef beğenmiyor. Abonelik ücretsiz olduğu gibi videoları beğenmek de ücretsizdir. Allahu Teala bütün Müslümanların dualarını kabul eyleyiversin. Bilhassa bizim bu ricalarımızı yerine getirenlerin dualarını daha fazla kabule eyleyiversin. versin. Bir başka duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.